İsteyen Düzce Milletvekili Ayşe Keşir'e ait. Sayın Keşir, buyurun.
Sayın Başkanım, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, TÜRKİYE'NİN azalan doğurganlık hızı ve tehditler üzerine gündem dışı söz almış bulunuyorum. Malumunuz yeni yayınlanan nüfus projeksiyonlarında Türkiye'nin doğurganlık hızı aslında 2018 projeksiyonunda 2023 için Türkiye'nin beklenen doğurganlık hızı 1.99 iken ne yazık ki gerçekleşen 1.51 oldu. Ve ilk defa Türkiye 2023 yılında OECD ortalamasının altına düştü. OECD ortalaması 1.58. Ama şunu da söylemem lazım. OECD ortalamasını 1.58 yapan da İsrail'in doğurganlık hızı. İsrail'in doğurganlık hızı 3. Bunu niye söylüyorum? Filistin ve Gazze'de her gün çocuk ölümleri, kadın ölümleri yaşarken İsrail nüfus artırıcı politikalarıyla kendi doğurganlık hızını 3'e yükseltmiş durumda. Tarih boyunca hiç 2.7'nin altına düşmemiş İsrail'in doğurganlık hızı. 2.7'ye düştüğünde de hemen 1990'lı yıllarda hemen nüfus artırıcı politikalara geçmiş ve teşvikler uygulamıştır. Konuyu çalışanlar bilir. Doğurganlık hızındaki kritik eşik var. Birincisi 2.1 eşiği. Bu şu demek, doğurganlık hızı 2.1'e düştüğünde artık nüfus durağanlaşıyor, hatta yaşlanıyor demek. Bir başka kritik eşik de 1.9. Bu niye önemli? Eğer doğurganlık hızı 1.9'a gerilemişse artık geri döndürülemez bir eşikteyiz demektir. Bu rakamları niye veriyorum? Türkiye'nin doğurganlık hızının 2023 itibariyle 1.51 olduğunu tekrar hatırlatmak için söylüyorum. Bununla beraber bir başka rakam daha vereceğim. Bu konuda çünkü genellikle verilere dayanmadan birkaç haberle konuşma ve politika üretilmeye çalışılıyor ama veriler bize çok başka şeyler söylüyor. Bakın İngiltere, yani İngiltere'nin bazıları için çok önemli olduğunu biliyorum. Onun için özellikle İngiltere'den örnek vermeyi tercih ettim. 3 çocuktan 1,5 çocuğa düşmesi İngiltere'nin 112 yılı almış. Ama Türkiye'nin 3 çocuktan 1,5 çocuğa düşüşü ne yazık ki 32 yılda gerçekleşti. Bu da son derece önemli bir veri. Bir başka konu, bu konuyu tartışanların yine bilmek istemediği bir konu. 40 yaş üstü kadınlara soruluyor. Kaç çocuk sahibisiniz? İmkanınız olsa kaç çocuk sahibi olmak isterdiniz diye. Kadınların %60'ı istedikleri çocuktan daha az çocuğa sahip olduklarını söylüyorlar. Yani imkanları olsa kadınların %60'ı Sahip oldukları çocuktan daha fazla çocuk doğurmak istiyor aslında. Aslında bu söylediğim araştırma da bizim politikalarımızın temelini oluşturuyor. Bunu da buradan kayda geçirmek istiyorum. Biz 10. Kalkınma Planı çerçevesinde artık nüfus artırıcı politikalara geçmiş durumdayız. Bunun da temel sebebi az önce söylediğim gibi kadınların %60'ının sahip olmak istedikleri çocuk sayısına ulaştırmayı hedefliyoruz. Az önceki Türkiye tablosunda değiştirmek amacıyla bunu da buradan ifade etmek istiyorum. Kısaca bir Türkiye tarihine baktığımızda aslında bunun ilk olmadığını görürüz, nüfus artırıcı politikaları. 1920'de savaş sonrası Türkiye nüfusundaki çok yoğun azalıştan sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla nüfus artırıcı politikalara 1920'de geçti bu ülke ve ciddi sonuçlar alındı. Ama ne yazık ki 1965 yılında nüfus planlaması yasası adıyla nüfusu zorla artıran politikalara geçildiğinde aslında bugünkü vahim tablonun da temeli atılmış oldu. Bunu niye söylüyorum? Benim kuşağım o politikaların, yani nüfus planlaması yasasının uygulandığı döneme hatırlar, vakıftır. Köy köy, kasaba kasaba gezilerek kadınlara bir politika dayatıldı. Zorla kadınlara daha az doğurmaları yönünde politikalar uygulandı. Hatta hatırlayın, az çocuk sahibi olmak statü, çok çocuk sahibi olmak alay konusu oldu. Böyle bir Türkiye'den geçti, günlerden geçti ülkemiz ve ne yazık ki bugün nüfusun bu derece az olmasının, yani doğurganlık hızımızın 1.51'e düşmesinin temelleri o günlerde atıldı. Ne yazık ki aynı dönemde kürtaj da bir doğum kontrol yöntemi olarak hayatımıza girdi. Sayın milletvekilleri, önemli olduğunu düşündüğüm bir başka veriyi daha paylaşmak istiyorum sizinle. Doğurganlık hızında ev kadınları ve çalışma hayatında olan kadınlarla da ilgili yapılan veriler var. Sadece çalışma hayatı ve istihdamla ilişkili değil bu konu. Yani istihdamdaki kadınlara verdiğimiz teşviklerle doğurganlık hızını artıramayacağız. Çünkü ev kadınlarında da doğurganlık oranı 1.72. O anlamda teşviklerin tüm aileye,
Sayın Keşir, lütfen tamamlayın.
Başkanım, tüm kadınları kapsayan şekilde genişletilmesi gerekiyor. Bunu da buradan kayda geçirmek istiyorum. Bir başka hususu bir cümleyle söyleyip sözlerime son vereceğim. Sezeryen doğum. Dünya Sağlık Örgütü sezeryen norm, yani doğumların içinde sezeryen oranını %15 olarak açıklıyor. Kabul edilebilir oran olarak. Sadece bir rakam vereceğim ve okuryazar olan herkesin anlayacağını düşünüyorum. %60 2022 yılındaki sezeryen oranı doğumlar içinde. %15 nerede, %60 nerede? Okuryazar olan herkesin tehlikenin boyutunu anlayacağını düşünüyorum. 2100 yılı için Türkiye projeksiyonunda ne yazık ki ülkemizin nüfusunun 55 milyon olacağı bunun için öngörülüyor. Tabii şunu söylemem lazım. Aileyi parçalamayı öneriyoruz diye pankart açanlarla, kürtajı bir doğum kontrol yöntemi sayanlarla, siyaseti için kadınları araçsallaştıranlara elbette aynı düşünce.